هنالك مواكب تنقسم إلى قسمين، مواكب عزائية
Alaylar, hizmet ve matem alayları olarak iki kısma ayrıldı. Taziye alayları Bağdat-Kerbela yolu, Babil-Kerbela yolu ve Necef-Kerbela yolu olmak üzere üç ana güzergahtan yola çıkarak Mukaddes Türbe'ye geldiler. Hizmet alayları ise Mukaddes Kerbela kentinin eski şehir bölgesinin içi ve dışında konuşlandırıldı.
القديمة.
مشكورين.
Bu organizasyona emek veren iki mukaddes türbeye şükranlarımızı sunuyoruz. Yürüyüş yolunu koruyup bu yürüyüşü ve ziyaretçilerin hareketini kıble kapısına ulaşana kadar tüm işlerini kolaylaştıran türbelere ve hem önümüzde hem arkamızda duran gençlere teşekkür ederiz.